Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimiz onluk ve birlik. Bu konuyla ilgili size güzel bir hikaye anlatmak istiyorum. Çok güzel bir ormanda iki tane otel varmış. Birlik Oteli ve Onluk Oteli. Birlik Oteli Onluk Oteli'ne göre daha küçükmüş. Sadece 9 odası varmış. Her odada sadece bir kişi kalabilirmiş. Şimdi Birlik Oteli'nde ilk müşterimizi bekleyelim. Evet, ilk müşterimiz geldi. Kaç kişi? Bir. Hemen onu odasına yerleştirelim. Bir. Bir birlik. Sıradaki müşterimiz gelsin mi? Evet, hemen gelsin. Bakalım kaç kişi? Sayalım. Bir, iki, üç kişi. Hemen onları da odalarına tek tek yerleştirelim. Üç. Üç birlik. Bakalım. Şimdi kaç kişi geldi? Sayalım. Bir, iki, üç, dört kişi. Hemen bu dört kişiyi tek tek odalarına yerleştirelim. Dört. Dört. Dört birlik demektir. Sıradaki müşterilerimiz geldi. Aa, bu defa daha fazla müşterimiz var. Sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedi kişi odalarına tek tek yerleştiler. Yedi. Yedi birlik demektir. Şimdi bakalım. Hemen birlikte sayıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kişi. Dokuz kişiyi odalarına tek tek yerleştirdik. Dokuz. Dokuz birlik. Otelimiz doldu. Bir kişi daha gelirse ne olacak acaba? Evet, bir kişi daha geldi. Bu otel dolduğuna göre şimdi Onluk Oteli'ne geçelim mi? Evet, şimdi Onluk Oteli'ni de görüyoruz. Onluk Oteli ve Birlik Oteli. Müşterilerimiz geldi. Hep birlikte sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10. Birlik Oteli'nin kuralları olduğu gibi Onluk Oteli'nin de kuralları var. Birlik Oteli'ne sadece dokuz kişi kalabilir ve tek tek kalabilirler. Ama 10 kişilik otelde her oda 10 kişiliktir. Adı üstünde. Onluk. Yani bir odada 10 kişi kalabilir. 11 kalamaz ya da dokuz da kalamaz. Hemen bu 10 kişiyi de odalarına yerleştirelim.
Evet, 10 kişi de odalarına yerleşti. 10. Yani bir onluk ve 0 birlik var, değil mi? Onluk evinde bir tane onluk, 0 tane birlik var. Bakalım şimdi kaç kişi gelecek? Hemen sayalım hep birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nasıl yapıyorduk? 10 kişiyi onluk otelinin bir odasına, bir kişiyi de birlik oteline yerleştiriyoruz. 10 kişi onluk oteline yerleşti. Bir kişi birlik oteline yerleşti. O zaman 11. Bir onluk ve bir birlik demektir. Bakın, onluk otelinde bir tane onluk var. Birlik otelinde bir tane birlik var. Evet, hadi sayalım müşterilerimizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nasıl yapıyorduk? 12 kişinin 10 tanesini onluk oteline yerleştiriyoruz. Ve geriye kalan 2 kişiyi tek tek birlik oteline yerleştiriyoruz. Evet, tam 12 kişi var. 12 kişi bir onluk, iki birlik eder. Bir tane onluk otelinde, iki tane birlik otelinde. Gördük, değil mi? Onluk otelinde 10 kişi birlikte kalıyor, birlik otelinde tek tek kalıyorlar. Evet, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ne demiştik? 10 kişi onluk oteline yerleşecek. Yerleşti. Geriye kalan 3 kişi tek tek birlik otelindeki odalarına yerleşiyor. Evet. 13. 13 sayısında bir onluk, 3 birlik var. Hemen sıradaki müşteriler geldi. Evet. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ne yapıyorduk? Onluk oteline 10 kişi yerleştiriyoruz.
Yerleştiler. Birlik oteline de tek tek yerleştiriyoruz. Evet, yerleştirdik. Tam 14 kişi. Bu da demektir ki bir onluk, 4 birlik. Evet, sıradaki müşterilerimiz hemen geldi. Sayıyoruz hep birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. 10 kişi onluk oteline gidiyor. 5 kişi tek tek birlik oteline yerleşti. Kaç kişi olduk? 15. 15 demek bir onluk ve 5 birlik demek. Evet, şimdi bakıyoruz. 10 kişi burada var. 11, 12, 13, 14, 15, 16 kişi. Nasıl yapıyorduk? 10 kişiyi onluk oteline gönderiyoruz. Bir odada birlikte kalıyorlar ve 5 kişi de, özür dilerim, 6 kişi de tek tek birlik oteline yerleşiyor. 16. Yani bir onluk, 6 birlik. Evet, yeni müşterilerimiz geldi. Hep birlikte sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 10 kişi onluk oteline yerleşti. 7 kişi tek tek birlik oteline yerleşti. 17. Bir onluk ve 7 birlik. Müşterilerimizi hemen sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 10 kişi hemen odalarına gitti ve geriye kalan 8 kişi tek tek odalarına yerleşti. 18. Bir onluk, 8 birlikten oluşur. Evet, müşterilerimiz geldi. Hep birlikte sayıyoruz, değil mi çocuklar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 10 kişi hemen odalarına yerleşiyor. Geriye kalan 9 kişi tek tek birlik oteline yerleşti.
Evet, gördüğünüz gibi birlik oteli de doldu. Bir kişi daha gelirse bakalım ne olacak? Şimdi 19 kişi. Bir onluk ve 9 birlikten oluşuyor. Peki 20 kişi gelirse ne yapacak? Burada tam 20 kişi var. Ne demiştik? 10 kişi olunca onluk oteline yerleşiyordu. Hemen ilk 10 kişiyi onluk otelin odasına yerleştirdik. Geriye kalan 10 kişi nereye yerleşecek? Onluk oteline mi, birlik oteline mi? Tabii ki onluk oteline, çünkü onlar 10 kişi. Hemen onluk oteline yerleştiler. Bakalım onluk otelinde kaç tane onluk var? 1, 2. Yani 20 sayısında 2 onluk, 0 birlik var. Evet, sıradaki müşterilerimiz geldi. 10 kişi burada var. 10 da burada. 20, 21. Nasıl yerleşiyorduk? 10 kişi onluk oteline bir odaya yerleşti. Evet, geriye kalan 10 kişi de diğer odaya yerleşti. Bir kişi kaldı. O nereye gidecek? Tabii ki birlik oteline. Çünkü o birlik. O zaman 21 sayısında 2 onluk ve 1 birlik var. Sıradaki müşterilerimiz geldi. 10 kişi burada var. 10 kişi burada. 10, 10 daha kaç eder çocuklar? 20. Evet, o zaman 21, 22 kişi var. Hemen ilk 10 kişiyi odalarına yerleştirdik. Sıradaki 10 kişiyi de odalarına yerleştirdik. Ve geriye kalan kişileri tek tek birlik oteline yerleştirdik. O zaman 22 sayısında 2 onluk, 2 birlik vardır. Evet, müşterilerimiz gelmeye devam ediyor. Bakalım, 10 kişi burada var demiştik. 10 da burada. 10, 10 daha 20 eder. Üstüne sayıyoruz. 21, 22, 23. Hemen 10 kişiyi onluk oteline yerleştirdik. Diğer 10 kişiyi de yerleştirdik. Ve 3 kişiyi de tek tek birlik oteline. 23 sayısında 2 onluk ve 3 birlik var.
Sıradaki müşterilerimiz geldi. 10, 20, 21, 22, 23, 24. Şimdi 10 kişiyi odalarına yerleştirdik. Diğer 10 kişiyi de yerleştirdik. Geriye kalan 4 kişi de Birlik Oteli'ne tek tek yerleşiyorlar. O zaman 24 sayısında iki onluk ve dört birlik vardır. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.